Brawl Pass'e. Oha, ben de 66'dayım lan.
Bu nasıl 48 50'ye gelmişim ben ya? 42'ye.
Sen gelirsin baba, sen gelirsin.
Oynamıyorum ki oğlum ben çok.
Ben de bilmiyorum. Seni yoksa Illuminati adlı
Örgüt mü kaldırıyor şimdi?
<laughs> beynim yandı lan sabahki gibi. Hayrettin ile Kaos Show. La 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 la.
Hadi bakalım. İnşallah bok gelmez bize.
Neyse bir şey <gasps> Aa, fasulye!
Evet, ekibimiz güzel görünüyor. Evet, bok yok Barlas.
Hadi arkadaşlar! Hadi! Maçı erkenden yenelim arkadaşlar şu maçı. Hadi hadi hadi. Bizde Grom var bu arada, iyi.
Evet,
Grom ölme lan Grom. Bu tur bir tane ölen olursa. <laughs> Şaka şaka. Bak şu tiki ayar oldum ben.
Tip nerede ya? Mahalle geçiyor.
Ha, şu arkamızda biri var.
Bibi ile şey geliyor orada.
Biri Mortis mi?
Mortis.
Tam ben birini hallettim. İlk puanı ben aldım.
İki ben aldım.
Tamam, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Sorun yok, çok iyiyiz şu an.
Arkaya attı herif orada. Bak bir daha geldi lan. Bu oğlum şimdi öldürmedik biz bunu.
Baba gelir vallahi. Çünkü şu an pro oynuyoruz.
Bu taraftan gelecek.
Çünkü şu an pro oynuyoruz. Kaç FPS oynadığımızı ben de bilmiyorum.
Buradan geliyor. Buradan geliyor. Buradan geliyor.
Kaç FPS oynadığımızı ben de bilmiyorum. Asiko be. Kaç
Kaç geri, kaç geri. Oğlum. Oo. Helal Allah.
kaç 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 kaç. Ama şu an gene gelme lan.
Bak gene geldi ya. Gene geldi herif ya.
Hayır ya, hayır ya. Hayır ya, hayır. Ben hiperle dalacağım.
Biri geldi, biri geldi bana.
Bu neydi oğlum? Beni kilitledi o. Hadi bas. Hadi bas. Helalsin bas. Helalsin bas. Daha çok helalsin bas.
Ben de aldım birini.
Bas iyi oynuyor bizim. Hop hadi be, hadi be.
Ya oğlum bunlar birden böyle bitveriyor yanınıza, sinir ettim.
Baba dur dur dur, öyle konuşma, öyle konuşma, öyle konuşma, bak nazar değecek şimdi.
Evet evet. Doğru söylüyorsun.
Hayır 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 hayır. Yeneceğiz bu turu, yeneceğiz yeneceğiz yeneceğiz.
Önce
Çok iyi oynuyoruz çünkü şu an. En iyi oyuncu biziz. Motivasyon için.
Sağdan geliyor Barlas.
Motivasyon için.
Sağdan geliyor Mortis.
O bize bir şey yapamaz.
Bak, beni öldürüyor işte babam.
Hayır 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 hayır.
Korsan korsan geliyor oradan Deus.
Korsancık men.
Bak Bibi gelmiş oraya.
Hayır hayır. İki kişi yok ettim. İki kişi yok ettim. Hayır.
Allah Allah, bu nereden geldi lan yanıma?
Hayır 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 hayır.
Azıcık geri çekilmem lazım Barlas.
Hadi alın şunu beyler. Hayır.
Geliyorum, geliyorum.
Yeah!
Helal! Helal! Bitti bu iş.
Kalbe baksana bir.
7 kişi almışsın Barlas.
7 kişi oha lan. Ya şuna bak oğlum.
Evet.
Hiç kill alamamış, 4 kere ölmüş gerizekalı.
Şimdi hazır mıyız?
Hazırız.
Hazır mıyız? Şimdi ne kaç yazıyor?
Hazırız.
Ve Max 1002 çak!
2.
Babasının asları.
Bakalım lan sıralamaya girmiş olabiliriz.
Bak bakalım.
Ay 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 dur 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 dur. Elim ayağım titriyor bak şu an.
Bak sakinleşince oluyormuş bu iş, gördün mü?
Sıralamaya girmiş miyiz? Girememişiz.
Girememiş miyiz daha?
İşte ama sonuncuyu geçmemiz de zor ya. Sonuncu bile iyi kasmış yani. Daha az önce sıralamaya yeni biri gelmiş. 1200'dekiler bayağı yukarılara çıkmış. Şu an en alttaki 1149.
Vay. Ben haklısın, ben geçtim işe.
Sen 450'den çıkmış olabilirsin bu arada.
Kaç olmuşuz tahmin et.
Tamam.
Tahmin et.
268.
358. Bak.
Bir dakika lan, ben seni sıralamanı görebilir miyim acaba?
200'den sonrasını göremeyebiliyorsun galiba bunu.
Belki ben seni görürüm yani. Sen boş ver, ben bir şekilde göreceğim onu. Ben bir şekilde.
Evet, 200'den sonrasını göstermiyor.
Tüm zamanlarda gösterebilir. Tüm zamanların oyuncusun ya şu an. Değil mi?
Şöyle söyleyeyim. 56, 66, 76, 80, 30 kupa daha geçersem 200. oluyorum. 30, 31 kupa daha alırsam
31.
200.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
oluyorum.
Hadi sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bye bye.
Abi biz artık video mu çekiyorduk?
Yok, çekmiyorduk.